Galatasaray'da Lucas Torreira sponsorluk anlaşmasında açıklamalar yapıyor. Şimdi oraya gidiyoruz.
Marka ile anlaşma kaç yıllık olacak Lucas'ta?
El acuerdo por cuántos años será?
Yani ek olarak şunu sorabilirim. Hem Lucas'a da bu soruyu yöneltmiş olayım. Artı 1 yıl mı, 2 yıl mı? Bu Galatasaray'daki geleceğiyle bir bağlantısı olacak mı?
¿Más un año o 2 años? Si habrá un vínculo con tu futuro en Galatasaray también en este.
Ben cevaplayayım. Markayla anlaşmamız 2025 yılını kapsıyor. Şu an için bir yıllık bir sözleşmemiz var. Ama ikinci sorunuza tabii ki ben cevap veremem haliyle.
Pero la segunda pregunta, por supuesto, no puedo decir nada.
Söyleyebileceğim anlaşmanın bir yıl oldu.
En este acuerdo es solo un año.
Hummel ismini futbolda biz ilk kez duyuyoruz aslında. Çok eski bir marka olduğunu biliyoruz ama bundan sonra futbola yatırımlarınız devam edecek mi?
El nombre es primera vez en fútbol
Bir de Torreira ile yaptığınız anlaşma bireysel bir anlaşma mı yoksa daha geniş kapsamlı mı?
en firma también y ropa si es acuerdo individual de
Torreira ile yaptığımız anlaşma bireysel bir anlaşma. Aslında bütün antrenman kıyafetleri, tabii ki saha dışındakilerden bahsediyorum.
individual, ropa de entrenamiento fuera del campo y su vida privada también de la ropa.
Kendi özel hayatında giyindiği tüm kıyafetler olarak düşünebilirsiniz. Futbola yatırım yapmaya devam ediyoruz. Aslında şu anda da Trendyol Süper Lig'de iki takımımız var giydirdiğimiz, Samsun ve Sivasspor olarak.
Continuamos invirtiendo en fútbol en Liga
Alt liglerde de devam ediyoruz. 2028 yılı için zaten hedefimiz dünya çapında globalde 10.000 takımı giydiriyor olmak olacak.
Queremos
Zaten globalde de aktif olarak hem Premier Lig içerisinde hem La Liga'da giydirdiğimiz takımlar da var.
en Premier League, en la Liga, equipos
Türkiye'de de aktif bir şekilde takım sporlarına yatırım yapmaya devam ediyoruz ve edeceğiz de, öyle söyleyebilirim.
estamos invirtiendo y vamos a continuar.
Şu an için ilk bireysel sporcumuz Lucas.
Por ahora, nuestro primer individual.
Ben de bir şey ekleyebilirim. Siz iyi sordunuz. Biz 100 yıldır bir markayız. Herkes Avrupa'da futbol markası olarak tanıyor. Ama Türkiye'de biz çok daha fazla spor, moda markasıyız. Şu anda 130'dan daha fazla mağazamız var. Ve bu imaj biraz değiştirmek istiyoruz. Biz daha global olarak futbol markası olmak istiyoruz. Bu yüzden strateji olarak böyle başladık. İlginin söylediği gibi biz şu anda Süper Lig'e giriyoruz, farklı anlaşma yapıyoruz ve aynı zamanda Lucas'la büyük bir ayrım yapıyoruz. Ve bu bir başlangıç. Kesinlikle bu zaman itibaren biz futbol imajı büyütmek ve daha güçlü yapmak istiyoruz Türkiye'de ve biz aynı zamanda Orta Doğu'da ve Afrika'da Türkiye'den yönetiyoruz. Bu orada aynı şekilde devam ediyoruz.
Tenemos a los árbitros también. A los árbitros de Turquía también tenemos para que estén cerca conmigo.
Lucas'a bir sorum olacaktı. Galatasaray'ın çok önemli bir ismi ve yoğun sezon temposunda da çok fazla dinlenme şansı aslında bulamıyor.
Siempre muy importante en Galatasaray y mucho tiempo para descansar temporada
Değişmez parçalardan bir takımda. Şu anda verilen bir ara vardı. Bugün çalışmalar başlayacak.
estable.
Açıkçası hani bu aranın kendisine nasıl geldiğini merak ediyorum.
Esta semana
Biraz toparlanma fırsatı oldu mu?
te ha dado
Neler söyler acaba?
recuperar.
Sí, bueno, lo hablaba anteriormente con mi familia y con mis amigos también, que bueno, que ha sido 6 meses bastante largos, de mucha competencia, donde he tenido muy poco tiempo para descansar. Pero bueno, este receso que tuvimos de una semana sirvió para despejarme un poco, olvidarme un poco de la pelota, descansar un poco las piernas, también un poco la cabeza, porque a veces el cansancio es mental, y saber que la segunda parte de la temporada va a ser aún más difícil. Sabemos que este es un año muy importante, muy emotivo para el club, donde bueno, estamos primeros en la liga, estamos en competencia también en la Europa League, sabemos cuáles son nuestros objetivos y queremos llegar al final de la temporada peleando, peleando por títulos, porque vestimos la camiseta más grande de Turquía y bueno, la historia manda que tenemos que competir todos los años y tratar de conseguir trofeos para darles alegría a los hinchas.
Ailem ve arkadaşlarımla da konuştum. 6 aydır gerçekten çok yoğun bir tempodaydık ve çok az zamanımız vardı dinlenmek için. Ve tabii rahatlamak, birazcık toptan uzak kalmak istedim bu haftada. Aynı zamanda hem ayaklarımı dinlendirirken bir yandan da kafa dinlemem gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz mental yanı da, yorgunluğu da çok fazla bu işin. Çok önemli bir yıl yalnız. Şu anda lideriz ligde ve Avrupa'da da iyi bir yerdeyiz. Ve hedeflerimiz var. Sezon sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz kupalar için. Ve Türkiye'nin en büyük kulübünde taraftarını mutlu etmek için kupalar almak çok önemli bizim için.
Sayın CEO futbola yatırımlarımız devam edecek dedi. Lucas'ın da tabii çok yakın arkadaşları var. Onlardan biri de Icardi. Belki uzun vadede onunla da bir çalışma olabilir. Bu vesileyle Icardi ile konuşuyor mu Torreira? Neler söyleyecek Icardi ile ilgili, sakatlığı ne durumda?
¿Cómo está ahora mismo? ¿Cómo es su lesión?
A mí me preguntó, a mí.
Sí, eso es la segunda parte.
Esto es lo bueno de Turquía, que saltamos de una cosa a otra. Pero sí, estoy mucho en contacto con Mauro, porque se ha convertido como un hermano prácticamente para mí durante todos estos años. Ha sido muy importante, no solamente a nivel futbolístico, sino a nivel personal. Me ha ayudado en distintos aspectos de la vida y bueno, en este momento toca acompañarlo en una lesión tan grave que tuvo. No voy a hablar de su vida privada porque no me conviene, sinceramente. Solo puedo acompañarlo, estar cerca de él. Hoy se encuentra en Argentina, cerca de su familia, que eso va a ayudarlo a recuperar de una mejor manera, y esperemos tenerlo pronto de vuelta con el equipo, porque se siente la ausencia de él. Es el futbolista más importante que hoy tiene el fútbol turco, es una imagen muy grande para nosotros dentro de la cancha, como fuera, así que bueno, lo extrañamos un montón.
Evet, Türkiye'nin iyi yanlarından bir tanesi de konudan konuya çok hızlı bir şekilde atlayabiliyor olmak. Biz Mauro ile kardeş gibi olduk. Çok fazla vakit geçiriyoruz. Sürekli bana futbol açısından da şahsi olarak da çok yardımcı oldu. Özel hayatımda da çok destek oldu bana. Ve şimdi ciddi bir sakatlık geçirdi tabii ki. Hani özel hayatına girmeyeceğim ben burada. Bana düşmez o. Ama ailesiyle birlikte şu anda Arjantin'de tedavisini devam ettiriyor. O şekilde daha hızlı bir şekilde dönebileceğine inanıyoruz. Ve eksikliğini hissediyoruz tabii ki de. Türk futbolu için çok önemli bir isim kendisi. Yani sadece kulübümüzde veya takımımızda değil, Türk futbolu için de çok önemli. Ve bizim için de çok önemli tabii ki de. Takımda çok özlüyoruz şu anda onu. Onu söyleyebilirim.
Merhaba. Lucas'ın Uruguay'daki takımına da Hummel'ın sponsor olduğunu duyduk.
Tu equipo en Uruguay también tiene con patrocinador Hammel.
Detayları öğrenebilir miyiz?
¿Podemos saber de los detalles?
Evet, hatta şöyle çok hızlı bir gelişmeyle oldu diyebilirim. Bugün de bir formasını hazırladık ve buraya da getirdik.
Hemos preparado una camiseta y hemos traído y dentro de poco lo vamos a enseñar.
Birazdan da sizlere de gösteriyor olacağız.
Sí, vamos a parar, vamos a parar, no llegamos a...
Hace también.
Çok mutluyuz. Özellikle bizim için bu tarz altyapı takımları, gettolardan gelmiş ve ulaşılması zor olan takımlarla işbirliği yapmak çok önemli. Marka olarak bunu önemsiyoruz çünkü dünyayı sporla değiştireceğimize inanıyoruz. Sahada da açıkçası ulaşmaları, Hummel'ı taşımaları o noktada bizim için çok önemli. Lucas'tan da böyle bir şey gelince çok mutlu olduk. Tabii ki geri çeviremezdik böyle bir şeyi. O yüzden yeni formalarını da hazırladık diyebilirim. Yakında kendi ülkesinde de kendi takımı da bu formaları giyiniyor olacak.
Tu equipo también le llevarán la camiseta nuestra.
Buradayım. Ferhat Kızıltaş. Galatasaray tarihinde Uruguaylı futbolcular genelde hep sevilmiştir. İşte Florkin, Muslera, Saracchi, Torreira da bunlardan bir tanesi. 26 yaşında Türkiye'ye geldi. Süper Lig'e geldiğinde, Galatasaray'a geldiğinde ön yargıları var mıydı ve bu kadar çok sevileceğini tahmin ediyor muydu kendisi?
Cuando llegaste a Turquía, tenías algunas preocupaciones cuando llegaste y cómo es ahora mismo.
Bueno, sinceramente mi idea no era venir a Turquía, siempre lo Lo dije, tuve una temporada muy buena estando en la Fiorentina y mi idea era poder quedarme en Fiorentina. Y bueno, lo tenía a Nando, que me llamaba todos los días, y a Okan también, que me estaba llamando y me decía que vengan al Galatasaray. En ese momento no era mi primera opción venir a Turquía porque desconocía el país, desconocía un montón de cosas que la verdad que hoy estando aquí después de 3 años agradezco el llamado de Nando, agradezco el llamado de Okan, de Erdem también, agradecerle a todas las personas que fueron muy importantes para mí en su momento, que ayudaron a tomar esta decisión. El llamado de Nando cambió el rumbo de mi vida, sinceramente, porque hoy soy la persona más feliz del mundo jugando para el Galatasaray. Y como le dije anteriormente, no tengo ningún plan para el futuro. Quiero vivir el presente, quiero disfrutar el hoy jugando para esta camiseta. Todo pasa muy, muy rápido hoy ya con 28 años y ya casi más de 10 años en Europa. Así que nada, quiero simplemente disfrutar. Le digo a cualquier jugador y a cualquier persona que no tengan prejuicios sobre este país, porque es hermoso, es hermoso. Vivo en una de las ciudades más lindas del mundo y juego en un campeonato súper competitivo y nada, estoy simplemente agradecido con todo, con Galatasaray, con la gente que en su momento me ayudó a venir a este club.
Açıkçası Türkiye'ye gelmek diye bir fikrim yoktu benim. Çünkü çok iyi bir sezon geçirmiştim Fiorentina'da ve orada kalmak istiyordum. Fakat Muslera beni arayıp durdu ve sürekli aradı, sürekli aradı ve Okan Hoca aradı onun dışında. Ve onun sonucunda karar verdim ve geldim. Şimdi 3 sene sonra bakıyorum ve iyi ki de aramışlar beni diyorum. Erdem Bey de aramıştı ikna etmek için. Çok önemli isimlerdi benim için. Ve hayatımın akışı değişti Muslera'nın aramasıyla diyebilirim. Çok mutluyum ve dünyanın en mutlu insanıyım diyebilirim. Hızla gelişiyor zaman. Şu anda 28 yaşındayım. Neredeyse 10 yıldır Avrupa'da oynuyorum ve keyfim çok yerinde ve hiçbir oyuncunun önyargısı olmasın buraya gelirken. Onlara da bu mesajı vereyim buradan. Çok rekabetçi, harika bir lig ve harika insanlar ve harika bir ülke burası.
Evet, anlaşma hayırlı olsun. Şu anda bir imza törenindeyiz. Ama ilerleyen günlerde Lucas'ın da katılabileceği daha büyük çaplı bir lansman planlıyor musunuz? Bunu sormak istiyorum.
Están preparando otro evento
Evet, planlıyoruz. Özellikle Nisan ayı gibi yeni koleksiyon tanıtımımız olacak ve Lucas'la birlikte hazırlayacağımız şahane fotoğraflar ve reklam filmimiz de oluyor olacak birlikte. Dolayısıyla tekrar sizlerle de bir araya gelmek için sabırsızlanıyoruz. Son soruyu aldıysak da imzaya geçelim istiyoruz aslında.
Ya podemos firmar si no hay ninguna pregunta.
Sí.
Bien. Sí, perfecto.